Uf, vallahi iyiyiz ya böyle. Kimsenin bizi tanımaması lazım artık. Tamam, beni kimse artık tanıyamaz. Şimdi şu bize meydan okuyanların yanına bir gidelim.
Don't become no murder case now, nigga.
Bakalım şu Marcus Efendi'nin bir yerine gidelim.
Hey, look out for police like me.
Kardeşim çıkabilir misiniz ya bir? Hadi bakalım Marcus. Abi anında polis şey yapıyor ya. Allah. Şuraya ha. Neyse.
Damn the popo shit.
Oğlum bu nasıl araba ya? Oğlum bu nasıl araba lan? Kardeş hayırdır kardeş? Hayırdır la? Bana mı vuracaksın oğlum? Hayırdır? Allah Allah vallahi. Neyse şuradan atla. Hadi bakalım. Şuradan kaç hemen. Şu polisler gelmeden. Şu motora bak be. Çalınır. Tam çalınacak model daha. Şimdi gidelim.
Your car is the sh-
Evet şimdi. Neredeydi bunun yeri? Bakalım ne kadar uzakta. İyi ya, çok yokmuş, hemen gideriz. Gelsinler bakalım. Tek başıma oynayacağım onlarla. Hadi Mark. Gel bakayım Marcus. Aha, bu sokak mı? Oğlum bunlar kaç kişi? Bunları geç. Nerede bu? Kendisi gelsin kendisi. Oğlum bunlar nerede lan?
Hani oğlum bunlar ortalıkta gözükmüyor. Aha. Bazıları dışarıda, bazıları kaçmış hemen. Aha. Şöyle, şöyle bir saklanalım. Silahları çekelim baba. Gelin lan Markius'un paralı köpekleri sizi. Sizi palayla alacağım lan. Aha. Aha, toplanmaya başlamış şuradakiler. Selamünaleyküm birader.
Aleykümselam kardeş.
Kardeş hayırdır lan?
Snitching on the homegirl, huh?
Gelin lan gelin oğlum. Kaç kaç. Şuradan geçelim, siper al.
Man, you out of bounds, nigga. Let's go then, punk.
Çek bakalım şu tarafa.
What the fuck is
Bunlar oraya geldi mi? Aha, hayırdır lan?
it? Watch out, fucking fool.
Tamam. Aha, ananı.
It's on, motherfucker. Come get served. That little bitch ass fool go.
Oğlum bunlar kaç kişi ananı?
Nigga, this out of East Side Road, nigga.
Şşt!
Man, you a
Buraya bakın oğlum, buraya bakın lan.
and it shot the homie.
Karıları da almışlar yanına.
Suck on this. Where my ballers at?
Nerede bunlar?
Oh, shit.
Atla.
Fucking losty.
Aha. Of lan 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 lan.
Motherfucker, you
Oh, of. Aa kolum. Ay kolum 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 kolum.
Fake ass bitch. Let's get in there and get his ass.
Ay kolum.
I knew you was punk.
Oh, oğlum lan nereden girdi o?
You ain't got nowhere to go. You you dead,
Çıkar o kafanı. Çıkar o kafayı. Çıkarsana lan kafanı.
fucking fool.
Aha. Lan. Yes. Of. Tamam, bunlar halloldu herhalde. Temiz mi buralar? Temiz. <laughs> Markius'muş lan. Bize işler mi oğlum? Üf, tamam, burası da bitti. <clears throat> O Markius öldü herhalde lan.
How are you? Yeah, it's fine with the
Bakalım bunları da hallettik. Bakalım sıradaki kim?
Hey, you lame, dog. Yeah, nigga.
Şunları da öldür. Ne olur ne olmaz. Bunlar da çeteden falandır yani şimdi.
Oh.
Just what I need, police.
Selamun aleyküm kardeş. Ver şunu Tofaş'ı.
Lan oğlum bırak lan adamı lan oğlum.
Ver lan. Kardeş siz bu Tofaş'ın tekerlerden ne istiyorsunuz gözünü seveyim? Bu ne?
Arıyorum kardeşim de hayırdır yani.
Hayırdır lan sen bize mi silah çekiyorsun lan? Market'in adamlara bak sen. Yani kapıyı da kapattık ya. Kardeş.
You ain't nothing but a
Şşt, hayırdır lan? Şşt.
bitch ass punk.
Bas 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 bas. Allah vallahi biz patlayacağız da bir virajı dönerken. Gidelim bakalım. Şimdi sıra kimde? Şimdi bak gidelim bakalım ya. Bir tıraş olalım. Şimdi sıra Kermanov'da. Azerbaycan'dan gelmiş Los Santos'umuza. Şimdi bir gidip geleyim hemen iki dakika. Haydi Kermanov gel buraya. Silahımı çekelim. Şöyle gidelim. Şu. Bak. Aha. Aha. Nerede bunlar? Tamam buralar temiz. Aha, Kermanov orada. Hiçbir şey yokmuş gibi şey. Zaten bizi tanımaz. Gidelim bakalım. Kermanov'muş. Gelin oğlum buraya. Şu silahı bir çekeyim şurada. Şu arkaya geç oğlum Haydar. Yukarı kata çıkalım. Oradan direkt sniper'la tak tak hallederiz ya, buradan çıkış var mı ki? Birader buradan çıkış var mı?
Kardeşim benim bildiğim mesele yoktu ya. Sen yanlış gelmişsin, öbür tarafta vardır herhalde.
Tamamdır abi, teşekkürler.
Bir şey değil kardeşim. Allah'a emanet.
Hadi sen de abi. Şuradan Gidelim bakalım. Alo?
Alo Haydar, bizim oraya geldiğini biliyoruz aslanım. Nereye gitmeye çalışıyorsun sen bakalım?
Lan Kermanov?
Sen bekle oğlum. Biz biz dünyanın en iyi çetelerinden birisiyiz lan.
<laughs>
Daha yeni öldürdüğünüz çetelerin arkasında biz bile vardık oğlum.
Gelin lan gelin oğlum. Topunuz gelin lan.
Bekle oğlum sen bekle. Sen bizi öldüremezsin oğlum. Korkaklıktan o aradan girdin kaçtın bizi görünce lan. Fark etmedik mi zannettin gerizekalı?
Haha şimdi bekle oğlum sen.
Senin ananı dıt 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 dıt.
Lan köpeğe bak lan sen. Gel lan. Şu Kermanov'u bir ara. Tut tut. Alo.
Ne var oğlum lan?
Öbür dünyada görüşürüz. Çakal.
Ne?
Aha orada. Geber lan. Haha Kermanov diyor. Ölün oğlum, ölün lan. Gelin lan topunuz gelin oğlum. Gel gel. Aynen kardeş. Siperlere saklanıp oradan rastgele ateş atmakla olmuyor oğlum bu mafyalıklar. Tıt tıt. Alo.
Başın sağ olsun Haydar Sünger öldü.
Ne?
Abuzer Kömürcü.
Haydar mı?
Senin kardeşin üvey değil miydi? Üveydi. Annen gibi hiçbir zaman onu sevmedi. Ama bir onun yanına gel. Çok, çok
Haydar? Haydar'ım. Haydar ölmüş. Haydar yapma. Lan Haydar. İntikamını alacağım Haydar. Hiç merak etme. Bekle beni Los Santos. Ben geliyorum. Yeni sahibi Los Santos'un Abuzer Kömürcü olacak. Şehir az kaldı. Haydar'dan emanet aldığım Los Santos'un en iyi mafyasıydı. Artık Amerika'nın en iyi mafyası olacağım. Haydar, geldim kardeşim. <laughs> Ulan Haydar, yakıştı mı be böyle gitmek? Kardeş bir çık önümden ya. Geldim Haydar'ım, geldim.
Haydar'ıma bunu yapandan intikamını alacağım. Şuraya geç bakalım. <clears throat> Haydar! Emanetin olan şehri almaya geldim Haydar. Zaten sen yokken ben Los Santos'un kasabasında en büyük mafyaydım Haydar. Adımı duymadın ama artık adımı duyacaklar Haydar. Ulan it! Öldün mü lan sen? He? Öldün mü lan it Haydar? Geber lan pislik. Neyse. Haydar'ın intikamını alacağız. Kardeş.
Haydar'ın kendimi yıkayım abi yani ya.
Breaking parole is perfectly
Sen hayırdır lan?
Kardeş. Kardeş. Sen ne konuşuyorsun lan? Ne diyorsun lan it? Ulan it Haydar. Hadi yine iyisin, abin intikamını alıp senden intikam alacak.
Hey, what's going on, brother?
Hadi yine iyisin Haydar. Şimdi gidelim Haydar'ı öldürenlerin intikamını almaya. Biraz saklanalım bir. Kıyafet falan al çekelim kardeş. Oh, haydi bismillah. Artık Abuzer Kömürcü Los Santos'un sefiridir. Dünyanın en iyi bilim adamı olarak en büyük mafya olacağım. Ulan benim adım Abuzer Kömürcü oğlum. Gel bakalım.
Miss me!
Artık zaman geldi. Gel bakalım Markio. Haydar'ımı mı öldürdün lan? Haydar öldü. Aa şunlar değil.